Herkese merhaba, mutlu pazarlar. Umarım harika bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Ay İkizler Burcu'nda güne başladık. Bugün iletişim kurmak için harika bir zaman. Ayrıca bugün hiç susmayacağız. O kadar çok şey anlatacağız ki karşımızdaki insana enerjimizi çok güzel geçirebiliriz. Bazen de böyle hani anlatılmaması gereken şeyler vardır ya, onlara bile cesaret edebilirsiniz. Ama benden uyarı, e, lütfen ama lütfen böyle bir şeyleriniz varsa buna cesaret etmeyin. Ne kadar da e, Merkür ve Mars'ın birbirine yaptığı olumlu açı bize hani anlat bazı şeyleri dese de bir yerde durmamız gerektiğini çok iyi bilmeliyiz diyebilirim. E, bugün arkadaşlarımızla birlikte olmak, fikir alışverişinde bulunmak isteyebiliriz. Ayrıca e, Merkür Mars'ın birlikte yapmış olduğu açıyla birlikte hareket etmek, spor yapmak, arkadaşlarımızla birlikte planlar yapmak isteyebiliriz. Bazen de duyacağımız e, dedikodular veya bir takım haberler alıyorsak da onlara böyle tepkiler verebiliriz. Hayrete düşürecek tepkiler. İkili ilişkiler açısından da gayet güzel. Sevdiğiniz kişilerle birlikte harika bir pazar geçirebilirsiniz. Aktivitelerde bulunabilirsiniz. <laughs> Ben de gülüyorum. Benim horozum vardı bir tane. Horozumu bulamıyorum. Bakın horozum nereden çıktı? Suyun altından. <laughs> Oradan bana bakıyor, suya düşmüş ya. Tatlı horozum benim. Şimdi birazdan gidip onu alacağım. <laughs> Ya senin orada ne işin var? Sen oraya nasıl düştün? <laughs> Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>